Bir gün yine öyle gidiyorduk. Kimi gördüm bir?
Kimi gördün lan?
Bir tahmin et ya.
Vallahi hiç bilmiyorum ya.
E bilmiyorsan ben de söyleyeyim. Bu zımbırtı nasıl çalışıyor?
Vallahi televizyon çalışır da kalkıp açsan.
Ben açamam abi, senin televizyonun. Ben nasıl açayım?
Ya kumandası yok. Şimdi oraya kadar gidip kim açacak?
Kumandası niye yok ki?
Kumanda babaannemin televizyonu yani.
E yaptırmamış bu sevgili babaannem.
Yok babaannem yaptırmamış zamanında işte öyle. Ya kumandası olsa? Aha kumanda.
Harbiden o nereden çıktı öyle?
Lan ne bileyim oğlum benden kumandası yok ki bunun. De bu kumanda olsa bu kumanda nereden geldi?
Kumanda var.
Ben gidip almadım ki kumandayı.
Bakayım ver bakayım, bir de ben elimde bakayım. Şu kumanda mı geliyor?
Al harbiden kumanda.
Aha verdi kumanda.
Bas bakalım bir.
Hangisine basacağız?
Bas herhangi birine bas. Ben de anlamıyorum ki abi, daha yeni görüyorum.
Basalım bakalım.
Dur lan bir şey. Aa açıldı.
Hani?
Dur dur bekle. Geç açıldı eski televizyon ya.
Yok abi açıldı. Açıldı abi.
Ha Teoman da çıktı harbiden. Lan oğlum çok mu içtik? Ne yaptık biz ya?
Oo keyfe kedere izleyelim bakalım.
Bu lan hala şoklardayım ben ya.
Bu klip, bu adamda aklına kim geliyor abi?
Aa onu bilirim bak.
Kim?
Kim olabilir?
Kim?
Serkan geliyor.
Aha işte tebrik ederim.
Vallahi Serkan geliyor.
Serkan da burada olacaklar.
Serkan olsa? Aha.
Lan olsa da gelse dedim, geldi lan bu adam.
Serkan geldi harbiden. Serkan? Aha konuşuyor. <laughs> Oğlum nereden çıktın lan?
Gel şöyle ya.
Abi var ya demin kumanda yok dedim, kumanda geldi.
Gerçek
Serkan seni aldık sen geldin ya.
Ben Temin de buradaydım.
Al işte ya, Temin de buradaydım oğlum biz.
Abi gece vallahi fazla içmiştim.
Allah.
Abi içtik de çok fazla içmedik ya.
Oğlum tuvalete gittim geldim lan 5 dakika oldu.
Allah Allah.
Neyse.
Ben bir şey içmedim abi, ben ne içtiğimi biliyorum ya.
Ya
Tamam mı? Sarhoşa kadar içmedim ki ben.
bir kadar biraz içtik de yani bir anlamadım.
Şişenin dibini de.
Sen ne yaptın, ne ettin, gittin geldin.
Abi dibinde konuşuruz, Teoman çıktı. Serkan'ın en sevdiği şarkıyı dedik, sen geldin ya.
Oğlum içiyordunuz, en son ben tuvalete gittim geldim. Ne gelmesi oğlum?
Hoş geldin. Hoş geldin.
Allah Allah, Vehpi nerede ya? Vehpi yok ya.
Ya belki tatil etmiş ya.
Aa ne zaman lan, bayağıdır da aramıyoruz ya.
Antalya'da o, bir iki aydır orada kalıyor.
En son aradı, bir daha aramadı, öyle kaldı.
Burada olsa?
Geç.
Aha.
Selamun aleyküm.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun? Kardeşlerim beni alıp ben gelmem lan.
Ya
Ne yapıyorsun?
Vay Serkan gel seni öpeyim lan.
gel bak herhalde çok içtik ha o zaman.
Oğlum
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum nereden çıktın lan?
bunlar seni İzmir'de dediler.
Ne yapayım, siz çağırdınız ben de geldim.
Sen İzmir'i bırakıp böyle bir yere niye geliyorsun?
İzmir değil oğlum, Antalya'da dedim ben sana. Ne yalan söylüyorsun ya?
Antalya.
Gerçeği sen şimdi ya. Beni andılar ben de gelirim ya.
Hacım yanmışsın lan.
Yandık ya.
Var ya bak sana bir şey diyeceğim.
Ya.
Ne istesek oluyor ya.
Valla.
Harbiden ya.
Harbiden ne istesek oluyor lan.
Ya da bizim
Ben
Allah Allah.
kafamız güzel, öyle hayal ediyoruz ya.
istemişler. Bunların kafaları güzel. Ben buradayım, ben geldim.
Ne sen içmedin sen.
Ama sen geldin, nasıl geldin?
Ben siz istediniz diye geldim ya.
İşte sen içmedin
Ben
Oğlum hangi
abi.
hala gelirim.
Oluyor
Allah Allah.
Ben gelip bilirim
Kafan
Nasıl iş oluyor?
çağırırım.
ya.
Ben anlamadım yani.
Hep Hakan gülüyor, Hakan bir şeyler
Yavrum ben gelmiş
Hakaret değil abi.
çeviriyor.
sakallarına bak.
Yanlış bir de kızar.
Hakan gülüyor, Hakan bir şeyler çeviriyor.
Ben Akan'ın makineyi duydum da geldim.
Hakan
Bir makine varmış Akan'da.
Oo, sen nereden duydun bakayım onu?
Ben duyarım kardeşim.
Ne makinesi lan, ben duymadım.
Çıkart bakalım. Siz bilmiyorsunuz mu?
Ha
Allah Allah.
Oha ne
vallahi duymadım.
Ha
bakıyorsun sen?
Ulan neyse hadi bir durun, size bir sürprizim var, hadi bakalım.
adamda bir makine var. Öf. Getir bakalım getir. İlkte çok fena bir makine var ha.
Abi gene ne saçmalıyor bu ya?
Kim?
Ne?
Hakan mı abi?
Direkt.
Yok lan ciddi diyorlar ama ben de inanmıyorum.
Evet. Şimdi arkadaş bak şimdi.
Ha baktım.
Şimdi şu gördüğünüz alet yok mu?
Ha bak.
Şimdi mesela siz geldiniz ikiniz, sen de geldin, sen de geldin.
Ben gelmedim, ben buradaydım.
Tamam. Ama bu alette bir tuş var.
Bakayım bir dakika.
Bakma bir saniye, bakma ya.
Bir dur ver bir ya sen bir ver.
Sen bu şey bak.
Dur bir anlatsın ya.
Tamam ver bakacağım, merak ettim.
Tamam dur bir anlatsın.
Bak tuş var arkadaş. Basıyorsun, hokus pokus abrakadabra yok.
Ver bakacağım ver.
Ortadan kayboluyor.
İnanmıyorum kardeşim ver. Bir saniye.
Sakın basma tuşa.
Ya oğlum basma diyor ya, elle şunu ya,
Bir saniye. Bir dur bir dur. Bu mu? Bu tuş mu?
Basma sakın o tuşa.
basma diyor ya, basma. Ya bas.
Aha gitti la.
Sarı.
Allah Allah.
Harbi oğlum ben inanmadıydım lan ona bir sürü geçiyordu.
Ya havle ve la kuvvete illa ya Rabbim ya Resulallah.
Lan herife basma dedi gitti ya. Arayın şu adamı. Nerede bu?
Allah.
Sarı.
Nereye gitti bu? Bakın şu adamı.
Harbi harbi gitti lan o.
Koltuk altına girer mi?
Oğlum
Camdan
Ne bileyim oğlum ben de şaşırdım.
lan cebinde cebinde mi?
Nerede?
camdan kay.
Senin cebinde mi?
Sarı.
Ya açma camı.
Bok gelir.
Allah Allah.
Yok.
Allah Allah. Aha geldi lan.
Oha!
Oğlum
Nerede lan?
Harbiden geldim bir saniye. Bir saniye.
Nereye gittin lan?
Abi
Tamam otur lan, ver şu aleti.
Vay amına koyayım.
senin var ya bir saniye ya. Ne biçim alet lan bu?
otur. Otur.
Harbiden gerçek ya.
Bir dakika otur diyor.
Tamam şunu bir saniye.
Ver bakayım.
Oğlum sen nereye gittin?
Abi ben ne oldu biliyor musun?
Yok ya, sen
Ha,
Hayret bir şey ya.
O tuşa bastım, bastım ya.
tamam. Tamam.
Oradan bir yere gittim. Kapkaranlık. Geziyorum geziyorum, her yer zifiri karanlık.
Yok ya.
Hiçbir şey görmüyorum ya.
Yok anasını.
Ver şunu ver.
Nereye gittin oğlum sen?
Harbiden ben dolaştım, yürüyorum.
Aman abi aman şu
Yürü yürü yürü.
Ben bakayım.
Versene bir bak. Bir saniye bir baksın
Nereden aldın oğlum sen?
Al.
ya. Bir baksın.
Bir de ben bakayım ya.
Baksın görsün.
Bak ama.
Hangi tuşta gidiyor bu lan?
Kapkara ha bak işte bak bak.
Bakma sakın bak sen gidersin.
Oğlum basıyorum bak, bas.
Aha.
Lan bu da gitti şimdi hadi gelmezse.
Bu da gitti oğlum lan.
Harbiden Serkan. Ben dedim abi.
Aga senin makine harbi harbi doğruymuş ha.
Bak say 20'ye kadar. 20'ye kadar say gelecek abi. 20 saniye orada yürüyorsun
Bu adam belki
Say amına koyayım say.
ya bir çukur var. <laughs>
ya gelmezse.
Gelecek bak görürsün.
Yok.
Harbiden bak dediğim gibi 20 saniye içinde gelir.
Hani oğlum daha gelmedi.
Say bakalım say.
Ya abi neyini sayacağım zaten bir saniye kadar 16 olmuş.
Aha gelmiş lan.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Aha gelmiş tam harbiden.
Hayda.
Ya oğlum bu ne biçim bir
Oğlum nerede?
Bak o
makine lan?
Oğlum ne oldu lan? Ben buna bastım, bir şeyler oldu.
Sen ver bakayım şunu ya.
Oğlum ne oluyor lan?
pazarlama oldu.
Parası marası çıkıyor.
Anası, Ankara lan onu.
Bırak arkadaş.
Abi trilyonluk var ya, trilyonluk ya.
Sat onu bana Hakan ya, kaç para lan?
Sat onu bana.
Freelance evet.
Oğlum deli para ver lan ona.
Senin cebindeki para buna mı yetermiş ya?
Oğlum buna değil zenginlere satın.
Trilyonluk, trilyonluk.
Daha sigara falan bile zengin arkadaş.
Harbiden param da yok lan. Taksite bölelim alayım ben onu ya.
Olmaz. Bunu ama herkese söylemeyeceksiniz. Aramızda kalsın.
Haftalıklardan ödeyeyim ben onu ya.
Ben ilk duyduğumda inanmadım lan o makineye.
Vallahi çok hoşuma gitti ya.
Bu şu gördüğünüz aleti var ya, Japonlar bile icat edemez.
Vallahi o bir git parası.
Kimi icat etmiş onu o zaman?
Bunu bir tek ben icat ettim.
Sen.
Nereden icat ettin? Bir anlat da biz de icat edelim.
Yok olmaz.
Bunu seri üretimi al oğlum sen. İyi para kazanırız ha.
Olmaz olmaz. Yakında duyarsınız siz.
Vallahi tebrik ederim.
Allah Allah. Bu filmin sonu böyle biter arkadaşlar.
Ben
İyi bakalım hadi.
Bence de.